Merhaba arkadaşlar, bugün Dardanel'in zeytinyağlı ton balığıyla güzel bir deniz börülcesi yapıyorum. Hadi buyurun hep beraber alalım difrizimizden. Oda sıcaklığında on beş dakika beklettiğimiz deniz börülcesi ve domateslerimizi şimdi doğrayalım. Küp küp doğramıştık ama gene de biraz ufaltacağız. üç diş de sarımsağımızı doğruyoruz. Tenceremize biraz zeytinyağı alıyoruz. Domates ve sarımsaklarımızı güzelce kavuracağız. Hafifçe kavurduğumuz sarımsak ve domateslerimize şimdi deniz börülcelerini ilave ediyoruz. Önceden temizleyip kılçıklarından arındırdığım deniz börülcelerimi bu şekilde difrizden alıp pratik bir şekilde hazırlıyorum. beş dakika kavurduğumuz deniz börülcelerimizi şimdi servis tabağına alıyoruz. Kolay açılır kapak sayesinde açtık. Şimdi pratik bir şekilde tabağımıza alıyoruz. Balığımızın zeytinyağını da ziyan etmedik. İçinde bol miktarda omega üç var. Aynı zamanda içinde hiçbir şekilde de civa yok. Bunu da belirteyim. Çok sağlıklı, diyet yapanlara da öneririm. Yağ ile beraber üzerine koyuyoruz. Kenarlarına biraz da kapya biber koyalım. Dardanel ton balığı ile hazırladığım deniz börülcem hazır. Afiyetle diyelim.